Yapmıyorlar, Allah şahit yapmıyorlar. Ülkeyi bölmek için, yurdumuzu bir an evvel elimizden almak için, efendiler akşam tarihten bir sayfa okudum. Siz de keşke fırsat bulup okusanız. Tarihte bir hadise var, adı çok meşhur, Haçlı Seferleri. Duydunuz mu, duymadınız mı? Haçlı Seferleri. Akşam bir kere daha dedim okuyayım bakayım hadiseyi, gözden geçirdim. Tam 8 defa Anadolu'ya Hristiyan orduları gelmiş. 174 sene çalışmışlar bu toprakları bize almak için, geri almak için. Biz Anadolu'ya ne zaman geldik biliyorsunuz. Malazgirt Ovası'nda Alparslan'ın başkanlığında yapılan bir savaştan sonra, galibiyetten sonra Anadolu'ya yerleştik. Tarih kaçtı bilen var mı? 1071. 1070, bakın 1900 değil 1071. 900 küsur sene evvel gelmişiz, bu topraklara hakim fethetmiş, hakim olmuşuz. Ondan sonra Hristiyanlar bu toprakları elimizden almak için bizimle vallahi 174 sene boğuşmuşlar. Alamamışlar. Kaçını okuyun? 174 sene. Toplam Haçlı seferlerinin tamamının mücadele yılları. 8 defa 8 sefer yapmışlar Anadolu'ya. Kılıç Aslanlar, Selahaddin Eyyubiler hepsini biçmiş atmış. Anadolu topraklarına bir seferinde 250 bin Hristiyan askerleri kesilmiş doğranmış. En son seferde 600 bin asker gelmiş, Hristiyan asker, hepsi doğranmış. Anadolu'nun neresini açarsanız her taraf kemik, kafatası, kafatası. Bütün yeryüzündeki en büyük savaşlar burada olmuş. Çanakkale Boğazı'ndan geçip İstanbul'a gelmek, İstanbul'dan sonra Anadolu'yu elde etmek için o düşman kuvvetlerin önüne siper olarak Boğaz'da savaşan ve şehit olan insanlarımızın sayısını biliyorsun, 450 bin şehit. Bu dile kolay ya. Bu adamlar ne istiyorlar bizden? Bu toprakları elimizden almak istiyorlar. Allah'ı şahit tutuyorum. Nasıl alacak? Kuvvetli bir milletin toprağı alınır mı siz söyleyin? Alınmaz. Zayıf olursa bir milletin toprağı alınır. Ne zaman zayıf olur? Parçalanırsa zayıf olur. Parçalandı mı zayıf olur.